Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimiz tekrarlı permütasyon. Öncelikle permütasyon sıralama idi. Tekrarlı olması aynı ifadelerin sıralanmasıdır. Aynı harflerin, aynı rakamların sıralanmasıdır. Birinci örneğimiz. Farfara kelimesinin harfleriyle anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kaç tane kelime yazılabilir? Şimdi kelimeleri yazabilmek için F'den kaç tane olduğunu yazabiliriz. F'den bir, iki, iki tane F harfimiz. A'dan üç tane ve R'den iki tanedir. Bunların kendi arasında, yani yedi harfin hiçbir kural olmadan kendi arasında yer değiştirmesi yedi faktöriyeldir. Tekrar edenlerin faktöriyelleri ise iki faktöriyel, üç faktöriyel ve R'den iki tanedir, iki faktöriyeldir. Bunun doğru cevabıdır. B seçeneğine bakalım. F harfleri başta ve sonda olmak üzere kaç kelime yazılabilir? Şimdi F harflerini başa ve sona yazacağımıza göre ve kendi arasında yer değiştirsek bile bir ifade, bir değişiklik olmayacağına göre F'leri önce yazdık. F'leri sildim. Geriye ne kaldı? A, R, A, R, A. Bunların kendi arasında yer değiştirmesinin bir önemi olmadığı için F'ler kaldı. Geriye kalan beş tane harf kendi arasında beş faktöriyel. A'dan bir, iki, üç, üç tane üç faktöriyel. R'den bir, iki, iki tane iki faktöriyeldir. Yani beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı çarpı iki faktöriyel iki. Yani yüz yirmi bölü on ikiden on farklı kelime yazılabilir. Diğer sorumuz. bir, bir, iki, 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 üç rakamlarıyla altı basamaklı birinci sorumuz. Kaç tane sayı yazılabilir? Bunlar kendi arasında yer değiştirmesi permütasyondur. altı rakam kendi arasında altı faktöriyel yer değişebilir. Birden iki tane olduğu için kendi arasında yer değiştirmelerin önemi olmayacağına göre iki faktöriyel, ikiden üç tane üç faktöriyel, üçten bir tane bir faktöriyel. Bunları da düzenlediğimde yedi yüz yirmi, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, yani yedi yüz yirmi bölü on ikiden doğru cevap altmış tane sayı yazılabilir. Acaba bu altmış tane sayının kaç tanesi tek sayıdır? Bir sayının tek olabilmesi için birler basamağının ya bir olması ya da birler basamağının üç olması gerekir. Birler basamağı bir olacaksa geriye bir, iki, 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 üç. üç olacaksa geriye bir, bir, iki, iki, iki şeklinde rakamlar gelebilir. bir, iki, iki, iki ve üç beş faktöriyeldir. Tekrar edenler ikiden üç tane üç faktöriyel artı bir, bir, iki, iki, iki toplam beş faktöriyel kendi arasında yer değiştirebilir. birden iki tane, ikiden üç tanedir. Düzenleyelim. beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı artı beş faktöriyel yüz yirmi, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı. Düzenlediğimizde yirmi artı yüz yirmiyi on ikiye böldüğümde on. Toplamda da otuz farklı sayı yazılabilir. Demek ki otuz tane de çift sayı bulacağız. Onu da bir hesaplayalım. Sayımız çift olabilmesi için birler basamağı iki olmalıdır. ikiden bir tanesini kullandığıma göre geriye kalan rakamları yazdık. beş faktöriyel bölü. Tekrar edenler birden iki tane, iki faktöriyel. ikiden iki tane, iki faktöriyel. Düzenleyecek olursak beş faktöriyel yüz yirmi, iki çarpı iki dört, yüz yirmi bölü dörtten sonuç otuz farklı çift sayı yazılabilir. Diğer bir sorumuz sıfır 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 bir bir iki iki rakamlarıyla yedi basamaklı kaç tane tek sayı yazılabilir? Lütfen dikkat edelim. Öncelikle sıfır en büyük basamağa yazılamaz. O yüzden kuralda bir sıkıntımız olacak. Öncelikle sayımız tek olabilmesi için birler basamağına bir gelmelidir. sıfır, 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 biri kullandığımız için bir tane kaldı. iki ve iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane rakam kendi arasında altı faktöriyel yer değişebilir. Sıfırlar üç tane olduğu için üç faktöriyel çarpı iki faktöriyeldir. Çarpı. Peki hemen düzenleyelim. Burada şöyle bir kural üretelim. Diyelim ki burada olabilecek bütün durum.
Ve üst tarafa da bizden istenilen. Şimdi olabilecek bütün durumu bir ifade edelim. Sıfırla başlayan altı rakamlı sayılar, yine aynı şekilde sıfırla başlayan, yine aynı şekilde sıfırla başlayan, bir ile başlayan, iki ile başlayan, iki ile başlayan. Toplam altı tane farklı olabilecek grup vardır. Bunlardan bizden istenilen yedi basamaklı olabilmesi için bir, iki, üç. üç tanesi yazılamaz. Geriye kalan üç tane rakam yazılabilir. O zaman bu soruyu çözecek olursak altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı üç bölü altıdır. Doğru cevabımız. Geldim ikinci soruya. Kaç tane çift sayı yazılabilir? Kaç tane <clears throat> kaç çift sayı yazılabilir? Bir sayının çift olabilmesi için öncelikle birler basamağı ya sıfır olmalıdır ya da birler basamağı iki olmalıdır. Sıfırı kullandığıma göre iki tane kaldı. bir, bir, iki, iki. ikiyi kullandığıma göre sıfır, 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 bir, bir, iki. Bunların kendi arasında yer değiştirmesi altı faktöriyel, sıfırların tekrar etmesi iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyeldir. Çarpı olabilecek bütün durum altı rakamın kendi arasında yer değiştirmesidir. Bizden istenilen ise dört durumdur. Çünkü sıfır haricinde dört tane rakam vardır. Artı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane rakam kendi arasında altı faktöriyel yer değiştirebilir. Sıfırlardan üç tanedir üç faktöriyel. birden iki tanedir iki faktöriyel çarpı bizden istenilen durum bir, iki, üç rakamın en büyük basamağa gelmesi, olabilecek bütün durum altı farklı durumdur. Peki bu işlemin doğru cevabını düzenlediğimizde arkadaşlar sorunun sonucunu bulmuş oluruz. Diğer bir soru. A'dan C'ye en kısa yoldan. Öncelikle en kısa yolun ifadesi bize neyi anlatır? En kısa yol demek geri dönüşün olmadığını ifade eder. Geri dönüş yok. Peki geri dönüş olmayacaksa önce bir A seçeneğiyle başlayalım. B'ye uğramak şartıyla B'yi aldık. B'ye uğrayacaksak A'dan B'ye uğrayabilmemiz için bir, iki, üç, bir, iki.
B'den C'ye ise bir, iki, bir, iki. Demek ki biz A'dan B'ye, B'den C'ye uğrayacaksak A'dan B'ye bir, iki, üç tane sağ hareketi yapmamız gerekir. Yani sağ, sağ, sağ. İki tane de aşağıya inmemiz gerekir. Aşağı, aşağı. Demek ki iki tane de aşağı aşağı. Aynı şekilde B'den C'ye gidebilmemiz için iki tane sağ hareketi yapmamız gerekir. Sağ sağ. İki tane de aşağıya inmemiz gerekir. Aşağı aşağı. Peki bunların kendi arasında yer değiştirmesi permütasyondur. S'lerden tekrar ettiğine göre tekrarlı permütasyon. Kuralımız neydi? Kümemin tamamı beş faktöriyel, tekrar edenler üç faktöriyel, iki faktöriyel. Çarpı. Kümemin tamamı bir, iki, üç, dört, dört faktöriyel, tekrar edenler iki faktöriyel, iki faktöriyel. Düzenleyecek olursak beş faktöriyel yüz yirmi, üç faktöriyel altı çarpı iki çarpı yirmi dört, iki çarpı iki. Düzenleyelim. iki kere altı on iki, yüz yirmi ile sadeleştirdik on çarpı iki kere iki dört, dördü yirmi dört ile sadeleştirdik altı. on çarpı altıdan altmış farklı şekilde B'ye uğrayarak C'ye gidilebilir. B seçeneği. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir? Hiçbir kuralımız yok. A'dan C'ye. A'dan C'ye bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sağ hareketi yaparız. bir, iki, üç, dört. dört tane de aşağı hareketi yaparız. Yani toplam dokuz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel, o da eşittir. Şimdi düzenleyelim burayı. beş faktöriyel çarpı dört, üç, iki, bir. dokuz faktöriyeli de açalım. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş faktöriyel. beş faktöriyeller gitti. Sadeleştirme yapalım. üç kere iki altı, altılar sadeleşti. dört ile sekiz sadeleşti iki. iki çarpı yedi on dört. dokuz çarpı on dört. Çarpacak olursak yüz yirmi altı farklı şekilde C'ye gidilebilir. Diğer bir sorumuz. A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Öncelikle bu soruyu bir önceki soru çözümünde yaptığımız işlemi uygulayalım. Birinci yol.
Şimdi A'dan B'ye gidebilmemiz için, A'dan B'ye gidebilmemiz için bir, iki, üç, üç tane sağa gitmemiz gerekir. A'dan B'ye üç tane sağa gitmemiz lazım. bir, iki, üç, üç tane de aşağıya inmemiz gerekir. Aşağı aşağı. Yani bunların kendi arasında yer değiştirmesi permütasyondu. altı faktöriyel bölü S'leri ve A'ları tekrar etmesinden dolayı tekrarlı permütasyondur. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Burayı düzenleyecek olursak altı faktöriyel altı, beş, dört, üçün çarpımı. üç faktöriyel çarpı üç, iki, bir. üç faktöriyeller sadeleşti. üç çarpı iki altılar sadeleşti. beş çarpı dörtten sonuç yirmidir. Peki ikinci yoldan çözelim. İkinci yoldan çözelim. Diyelim ki A'dan B'ye sayısal değer vererek. Örneğin A noktası başlangıç noktamızdır. B'ye gitmek istiyoruz. Bu durumda üstteki yolu, yani burayı bir farklı yoldan gidebiliriz. Aynı yolu takip ederek bir farklı yoldan ilerleriz. Aynı yolu takip ederek üst köşeye bir farklı yoldan gidebiliriz. A'dan aşağıya doğru bu noktaya bir farklı, bu noktaya bir farklı, bu noktaya bir farklı yoldan ilerleyebiliriz. Peki ortadaki noktamız, yani kırmızıyla işaretlediğim noktaya bir buradan, bir buradan toplamda iki yol. Aynı şekilde bu noktaya bir buradan, iki buradan toplam üç yol. Bir buradan, üç buradan toplam dört yol. Aynı şekilde iki, bir daha üç yol. üç, üç daha altı yol. dört, altı daha on yol. üç, bir daha dört yol. dört, altı daha on yol. on, on daha yirmi farklı yoldan gidilebilir. İkinci yol yine yirmi farklı yoldan gidilebilir. Diğer sorumuza bakalım. A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Öncelikle en kısa yolun anlamı neydi? Geri dönüşün olmayacağı. Peki yolumuz tamamlanabilir mi? Hayır. O zaman ne yapacağız? Sayısal değer vererek sorumuzu çözeceğiz. Şimdi başlayalım. A noktasından köşelere bir farklı yoldan gidilebilir.
Köşelere bir farklı yoldan gidilebilir. bir ile birin toplamı iki. bir ile ikinin toplamı üç. bir ile üçün toplamı dört. bir ile dördün toplamı beş. Peki iki ile geldiğime göre bu köşeye, bir alt köşeye iki farklı yoldan üç, iki daha beş. dört, beş daha dokuz. beş, dokuz daha on dört. Aynı şekilde beş ile devam etmemiz gerekir. beş yol. dokuz, beş daha on dört. on dört, on dört, yirmi sekiz. on dört ile devam ettik. yirmi sekiz, on dört daha kırk iki farklı yoldan gidilebilir. Diğer örneğimiz. Bir atıcının bir atışı, her atışı isabetlidir. Sarı, kırmızı, mavi balonlarla asılmış olan hedefleri vururken en alt balondan başlamak zorundadır. En alt balondan başlamak zorundadır. Buna göre tüm balonları kaç farklı şekilde vurabiliriz? Yani sarıyla ifade edilen bölgede burayı vurmadan diğerlerine geçiş yapamayız. Aynı şekilde kırmızıdaki en alttaki balonu vurmadan bir üste geçemeyiz. Mavide en altı vurmadan bir üste geçemeyiz. O zaman biz bunları sıralamamız gerekir. A, A, A. Aynı grup balonlardır. B, B. Aynı şekilde C ve C'dir. A, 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 B, B, C, C. Bunların sıralanması permütasyondur. Permütasyonda ifademizin eleman sayısı yedi faktöriyeldir. A'lar üç tane üç faktöriyel, B'ler iki tane iki faktöriyel, C'ler iki tane iki faktöriyeldir. Bunları da düzenleyecek olursak yedi, altı, beş, dört, üç faktöriyel, üç faktöriyel çarpı iki çarpı iki. üç faktöriyeller sadeleşti. üç çarpı ikiden pardon üç, iki çarpı iki dört. dörtler sadeleşti. beş çarpı altı otuz. otuz çarpı yedi iki yüz ondur. Dersimizle ilgili son sorumuz. Üstten başlayarak kaç tane evde kal okunabilir? Üstten başlayarak kaç tane evde kal okunabilir?
Bu süreçte bizim için evde kalmak arkadaşlar çok önemli. Şimdi ifade edelim. Evde kal okuyacaksak madem E noktasından başlıyorum. bir diye. E'den V'ye gitmemiz bir yoldan, D'ye gitmemiz bir, E'ye gitmemiz bir yoldandır. Aynı şekilde sağ taraftan ilerleyecek olursak bir, bir, bir şekildedir. Peki bir ile birin toplamı D'yi ilerlememiz iki farklı. bir ile ikinin toplamı üç farklı. iki ile birin toplamı üç farklı yoldan gidilebilir. Aynı şekilde K grubuna bakalım. bir ile dört, üçün toplamı dört. üç ile üçün toplamı altı. üç ile birin toplamı dört. Aynı şekilde A grubuna bakalım şimdi de. dört ile altının toplamı on. altı ile dördün toplamı on. on ile onun toplamı yirmidir. Yani E'den başlayarak evde kal yirmi farklı şekilde okunabilir. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar.